Yapalım seni.
Tamam.
Adın ne senin?
Süleyman.
Polislerden bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Eğitim öğretim yılı için e, canla başla çalışacağız.
Okullar açıldı, güvenlik önlemleri arttırıldı. Erzurum polisi de okul çevrelerinde sıkı önlemler alıyor. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı tüm birimlerden ekipler okul çevrelerindeki çalışmalarını sürdürüyor. Yapılan denetimde asayiş ekipleri çevredeki şüphelileri inceliyor. Trafik ekipleri ise servis araçlarını kontrol ediyor, yol güvenliğini sağlıyor. Narkotik ekipleri de park ve bahçelerde çalışma yapıyor.
Bak burada polis abilerimiz var. Ne zaman emniyetle ilgili bir ihtiyacınız olursa, her zaman danışacağınız bir şey olursa yanınızda.
Denetimleri İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun da sahada takip ediyor. Karaburun öğrencilerle sohbet ediyor. Okul müdürleriyle güvenlik konusunda görüşme gerçekleştiriyor.
Çak çak. Ya şöyle ya. Erzurum Lisesi önündeyiz. Çocuklarımızın okula gidiş gelişleriyle okul içerisinde herhangi bir şekilde emniyet teşkilatında bir danışacakları konu olursa ya da bir yardım talepleri olursa biz hazırız. Bu noktada bütün okullarda okul görevlilerimizi görevlendirdik. Okul çevrelerinde de ilave tedbirler aldık.
Emniyet Müdürü okul çevresindeki güvenlik tedbirlerini önemsiyor. Okullar bizim ince çizgimiz diyor.
Erzurum Emniyet Müdürlüğü olarak Erzurum'un her noktasında sahadayız ama okullar bizim kırmızı çizgimiz. Okullarımızın etrafında, okullarımızla, eğitim öğretim hayatımızla, çocukların eğitim öğretimiyle ilgili olmayan bir kişi, durum ya da şüpheli şahıs olmasını istemiyoruz. Bunun için gayretliyiz. Bunun için hedefler koyduk. Çok daha güvenli bir eğitim öğretim yılı için canla başla çalışacağız. Polis yapalım seni.
Tamam.
Adın ne senin?
Süleyman.
Polislerden bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ee, pek düşünmem lazım. Biraz düşünmem lazım kendimi.
Düşün bakalım. Çak çak. Ya şöyle ya.